Şanlıurfa'nın tarihi çarşılar bölgesinde bulunan yirmi metrekarelik iş yerinde çalışan Ahmet Kalaycı, elli beş yıldır dededen babaya, babadan oğula geçen kalaycılık mesleğini sürdürüyor.
Ya nasıl ya? Bak görürsen işte ter bak neremizden akıyor. Ta ayaklarımıza kadar ter gelmiş daha. kırk beş derece hava sıcaklığı, otuz, yetmiş seksen derecede bu, yüz yirmi yüz otuz derecede şeydir.
Termometrelerin kırk beş dereceyi gösterdiği kentte ateş ısısıyla birlikte iş yerinde hissedilen sıcaklığın yüz dereceyi aştığını belirten Kalaycı, ekmeğini kazanmak için ateş üzerinde kalay yaparak zor şartlar altında çocuklarıyla birlikte çalıştığını söyledi.
Abi işte elli yıldır bu iş mesleği yapıyoruz. Dedemin daha dedesinden bellidir. Aa, bizim adımız da soyadımız da kalaycıdır. Hem mesleğimiz hem kendimiz kalaycıyız. Hem soyadımız kalaycı. İşte çoluk babamız hep çoluk çocuklarını abi, abi kalaycıkla besledi. Biz de çoluk çocuğumuzu hep bununla besliyoruz. Aa, bak burada kırk beş derece kölgenin altında, otuz yetmiş seksen derece de bu, yüz yüz yirmi derecenin altında kap kalaylıyoruz. Çalışıyoruz, görüyorsun işte. Zor ya, zor, kolay bir şey var mı? He, emek veriyoruz ha. Bak görüyorsun terimiz nasıl akıyor.
Geçimini kalay yaparak kazanan usta yıllardır sürdürdüğü meslekte yeni elemanların zor şartlardan dolayı yetişmediğini ifade etti.
Çırak nerede yetişiyor? Çırak yapar mı artık? Ha? Çırak gelip burada bu mesleği yapmaz ki. Evlatlarımız yapmıyor artık, daha değil biz. Zaten meslek de gittikçe kayboluyor. Artık kimse çocuğunu çırağa mırağa göndermiyor ha.
Kalaylamak için getirdik. Rahmetli nenemizden kalma, biz de onu saklayacağız inşallah. Yani bin dokuz yüz otuzlardan beri kalma tahminimize göre. Tam olarak bilmiyoruz tarihini ama o civarı gibi görünüyor.